Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, İMANIN 2. ŞARTI meleklere iman etmektir. Melekler Allahu Teala'nın nurdan yaratmış olduğu varlıklardır. Yemezler, içmezler, cinsiyetleri yoktur. Yani ne erkektirler ne dişidirler. Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu çeşitli melekler vardır. Hepimizin bildiği dört büyük melek Azrail Aleyhisselam, Cebrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam ve yanımızda iki tarafımızda bulunan kiramen katibin melekleri, yazıcı melekler, Münker ve Nekir sorgu melekleri ve diğer Mevla Teala Hazretleri'nin bazı işlerini yapan bazı melekler vardır. Bu meleklere imanda bir mümin bunlara iman etmekle mükelleftir. Eğer bu melekleri inkar ederse imandan çıkar. Meleklerle alay ederse, meleklerle dalga geçerse imandan çıkar. Allah muhafaza eylesin. İMANIN 3. ŞARTI ise kitaplara iman etmektir. Son kitap olan Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e gönderilmiş Kur'an-ı Kerim kitabıdır. Ve bu kitabı inkar eden, bu kitabın emir ve yasaklarını kabul etmeyen dinden çıkar, kafir olur. Bir ayetini dahi inkar eden, bir ayetini dahi kabul etmeyen Allah muhafaza eylesin, dinden çıkar, kafir olur. Bir hükmünü, Kur'an-ı Kerim'de geçen bir hükmü kabul etmezse, iman meseleleri önemli meselelerdir kardeşler. Biz bunun üzerinde çok duruyoruz. Çünkü bir Müslümanın şu anda en büyük, elinde kalan en büyük nimet iman nimetidir. Amellerimiz zaten çok zayıf. Hiç olmazsa imanımızı muhafaza edip imanlı bir şekilde ahirete gitmenin hesaplarını yapmamız gerekiyor. İmanımızı koruyup imanlı bir şekilde ahirete gitmenin hesabını yapmalı ve buna göre çalışmamız gerekiyor. O yüzden iman meseleleri çok önemli meselelerdir. İşte kitaplara imanın 3. şartı, kim Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık yaparsa, Kur'an-ı Kerim'i inkar ederse bir hükmünü dahi. Mesela Kur'an-ı Kerim'deki hırsızın el kesme hükmü var. Cenab-ı Hakk'ın hükmü böyle. Eğer bir mümin bunu kabul etmezse, buna inanmazsa, namaz da kılsa, oruç da tutsa Allah muhafaza eylesin. Çünkü iman bir bütündür.
Bu bütünden bir parçayı, mesela diyelim ki iman 1000 parçadan oluşan bir bütündür. 1000 parçadan mesela. Bu 1000 parçadan 999 tanesini kabul ediyorsun. Bir tanesini kabul etmezsen diğerlerini de Cenab-ı Hak kabul etmiyor. Çünkü iman bir bütündür. Hepsini kabul etmek gerekir. Hepsini kabul edip hepsine teslim olmak gerekir. İman budur. Mesela Kur'an-ı Kerim'de miras ayeti var. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Erkeklere 2, kadına 1 verilecek diyor. Bir kişi dese ki ben bunu kabul etmem dese Allah muhafaza eylesin. İmandan çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'de olan diğer başka hükümleri, Kur'an-ı Kerim'de geçen faizin haramlığını, faizi kabul etmezse dinden çıkıyor bir kişi. İçkinin haram olduğunu kabul etmezse dinden çıkıyor. Domuz etinin haram olduğunu kabul etmezse dinden çıkıyor. Allah muhafaza eylesin. Kur'an-ı Kerim'i inkar etmek, Kur'an-ı Kerim'i hafife almak, Kur'an-ı Kerim'le dalga geçmek, Kur'an-ı Kerim'i yere atmak, Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık yapmak Allah muhafaza eylesin insanı imandan çıkarır. Bir mümin Kur'an-ı Kerim'in iki sayfası, iki kapağı arasındaki bütün emir ve yasaklara inandım, iman ettim diyecek ve bu şekilde boyun eğecek. Ona Kur'an-ı Kerim'de şöyle şöyle geçiyor bir haber var. Kur'an-ı Kerim'de böyle geçiyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın hükmü şudur. Bir kişi bir insanı öldürürse, kasten birisini öldürürse onun cezası Allah katında kısas yapılmasıdır. Yani öldürülmesidir. Cenab-ı Hak bu hükmü veriyor. Bir kişi dese ki Allah böyle hüküm veriyor ama biz kabul etmiyoruz. Böyle bir hüküm olmaz dese Allah muhafaza eylesin, imandan çıkıyor. Allah muhafaza eylesin. Bir mümin ne yapacak? Kur'an-ı Kerim'in iki kapağı arasında ne varsa hepsine inandım, iman ettim diyecek ve Kur'an-ı Kerim'e son derece saygılı olacak. Kur'an-ı Kerim'e son derece tazim edip saygı gösterecek. Allah muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.